Herkese selam dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet, köy binası yediye geçtim yan hesabımın bir tanesinde. Bugün arkadaşlar köy binası yediye geçince e, neler yapılmalı, hangi savunmalar yükseltilme gibisinden bir video çekeceğim. Tavsiyeler vereceğim, yani köy binası yeni yedi olanlar varsa bu video onlar için güzel olacak. Olmayanlar varsa da eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Şöyle güçlendirilmeler gelmiş. Güç arttırma, kaynak artışı, bir de yıldız bonusu artışı güzel. En iyisi zaten yıldız bonusu artışı, bayağı bir ganimet kasabileceğiz. Kare iksiri gibisinden. Şöyle hemen bastım. Bir de alınan sezon ödülleri diyor. Altın rünü, e, inşaat kitabı, bir de iki elmas falan filan. Bu şeyden dolayı arkadaşlar, köy binası altıya kadar bildiğiniz üzere böyle bir yer yok yani. Klasik ödül veriyorlar inşaat kitabıyla. Bir de neydi? Ha, altın rünü veriyorlar. Bunu da söylemiş olayım. Şöyle diyor, bir şeyler diyor altın biletle ilgili. Burayı geçiyorum. Zaten öğretici kısım. Şöyle zaten ben köy binası altından max olarak geçtim. Tam diyemeyeceğim. Tuzaklar falan vardı. Bir de sondalar. Ama max'tı yani, onlar haricinde. Max artı bir max köyümüz var. Şöyle hemen ilk gelen şeyleri almakla başlayalım. İlk duvarları şöyle dikeceğim. Şu, bir dakika, hep tersine gidiyorsun duvar. Sinirlendiriyor bizi. Buradan hemen duvarları dikelim. Hadi artık, ne kadar duvar geldi var ya. Yuh abi, bu kadar duvar. Yani ne bileyim. Bir dakika, oyunun sesi kısık mı? Tamam, kısıkmış. Şimdi en kısa sürelerden başka ne dikebiliriz? Şurada on saniyelikleri dikelim. Şuraya hemen topu diktik. Aslında var ya, inşaatçı hızlandırma varsa güzel olabilir bizim için. Var mı? Varmış. Bunu kullanacağım. Biraz gereksiz olabilir ama videodayız. Hemen şu uzun süreliler de çıksın. Hatta ordu kampı beş dakikaymış. Bu hemen hızlandırmayla beraber zaten şey olacaktır. Başka kısa süreli neler var? Ee, tuzaklar var. Kısa süresiz tabii, kısa süreli değil. Şöyle tuzaklarımızı da alalım hemen. Şöyle. Ee, isteğimi de yollayacağım zaten, ben kendi hesabımdan doldururum. Şimdi Barbar Kral kaç istiyor? beş bin istiyor işte. Onu nasıl yapacağız? Buradan alamıyoruz zaten ama neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada klan oyunları başlamış. Buradan bir görevde alalım isterseniz. Ne alabiliriz? Altın.
Şunu alacağım ya. Zaten bu hesapta fuller miyim bilmiyorum ama bir görev, görev yapalım. Şimdi laboratuvar basılması lazım. Bu arada inşaatçılarımız boşalmış. Şunu dikeceğim. Ee, başka ne yapsak? Bir dakika. Şu duvarları bir yükselt. Sonra iksirle basalım. Altın kalmadı bu arada. Şimdi ne basabiliriz başka kısa süreli? Ee, hava savunması var burada. Bunu diksem mi? Ee, videoda biter mi bilmiyorum ama dikmeyeceğim ya. Şu anlık dursun bir. Klan kalesi zaten basılmıyordu. Şimdi biz bir savaşa gidelim ama hızlandırma şey olsun. Yani hızlandırma var, bir şey basmamız lazım. Ne bassak diye düşünüyorum. Bence biz gelelim şuradan kara iksir deposunu basalım. Bir işçimiz boşta kalsın. Şu anlık yanlışlıkla klan savaşına tıkladım. Şöyle hemen arkadaşlar güzel bir köy bulalım. Bir iki köy arayacağım. Güzel çıkmazsa videoyu kapatacağım. Ee, köy bulduğumda devam ederiz. Şöyle bakalım güzel bir köy çıkacak mı? Şimdi bura çıktı ama bir dakika, biz klan kalesini almadık. Neyse, baskı madalyasıyla bu hesapta çok bir şey yapmıyoruz. Zaten on iki tane verdim gitti. Güzel bir köy burası. Zaten yıldız bonusu için de saldırmış olacağız. Şimdi bir tane okçu bıraktım. Klan kalesi boş. Şuradan devleri sallayacağım. Arkalarına büyücüler. Şu duvarı yıkalım. Güzel. Şuraya bir şifa bırakmak istiyorum. Ee, şeyde binicileri de şuradan sallayacağım. Büyücü kulesi ve havan orada inmesi lazım. Şuraya birkaç okçu bırakacağım. Arkalarına binicilerin okçu bırakalım. Şimdi binicilere şifa gerek yok şu anlık ya. Zaten orayı temizlerler diye düşünüyorum. Şu e, devleri atalım. Bu arada bu seviyelerde biniciler çok iş yapıyor arkadaşlar. Klan kalenize kesinlikle binici alın. En az üç dört seviye olsa iyidir yani. Bayağı iş yapıyor. Gördüğünüz gibi orada bayağı bir savunma aldı köyün yarısını. Yani binici almanızı tavsiye edebilirim klan kalenize. Şöyle hemen saldırının bitmesini bekleyelim zaten. Güzel. E, bu arada köy binası altı yedilerde de dev büyücü ordusu bayağı iş yapıyor. Tabi yedide binici ordusu daha iyi ama bunlar da iş yapıyor. Şöyle şeyimiz de tamamlanmış. Başka bir şey alalım. Görev. Ne alabiliriz? Bunu alalım ya. Tamam, güzel. Şimdi ordu kampı diktiğimiz için bizim şeyde boşluk kaldı. Buraya birkaç şey alalım.
Şöyle bir şey olsun ya. Hatta eğitim hızlandırması da kullanacağım. Videodayız hazır. Şuraya birkaç şey ekleyelim. Ordu kampı geldiği için burada da boşluk kaldı. Şuradaki ordumuzu da ürettim güzel bir şekilde. Bu arada yıldız bonusumuz gelmemiş. Bir e, savaşa daha gitmemiz gerekecek. Şimdi bunlar bitecek mi? Onu bilmiyorum. Şimdi bizim barbar kralı dikmemiz için e, şu kara iksir deposunun gelmesi lazım. Şöyle duvar basacağım birkaç. Yanlışlıkla markete girdim. Şimdi bunlar acaba ne kadara biter? Şu şeye bir bakacağım. Nerede? Bir saatmiş. Bunlar biter ya bir saate. Aynen. Buradan bir şey alabilir miyiz? Hızlandırma gibi. Onlara bakacağım. Alamıyoruz. Laboratuvarı basabiliriz şu anlık. Aynen ya, laboratuvarı mı bassak? Burada başka önemli ne var? Hava savunması falan şu anlık gerek yok. Biz bence laboratuvarı basalım. Ya da ejderi mi açsak? Ejder çok uzun sürüyor ama. İnşaat kitabını burada kullansak mı, ileride mi kullansak? Bence ileride kullanalım. Çünkü burada hiç gerek yok yani. Bir günlük şeyler için kullanmaya değmez diye düşünüyorum. Şurada hemen ben laboratuvarı basacağım. Ordumuz da çıktı, bir savaşa gidelim. Şuradan e, aldım klan kaleme binicileri. Bir savaşa daha gidelim. Bu köy tam iyi ganimetli değil. Şöyle birkaç köy arayalım. Çıkmazsa videoyu durduracağım. Şöyle bir iki yüz binlik yok mu ya? Burası güzelmiş. Pardon. Ama işte iki yüz binlik çıkar mı? Oy. Buraya da dalmazsak olmaz ama nasıl dalacağız? Yıldız alamayacağımızı biliyorum. <sighs> Şimdi buraya nasıl bir şey yapsak? Neyse. Buraya ben dalacağım ya. Birkaç dev bırakacağım. Arkalarını büyücüler, o sondaları alalım. Şuraya birkaç duvar yıkıcı. Buradan devleri sallayacağım. Arkalarını büyücüler. Artık oranın inmesi lazım yani. Büyücüler siz nasıl bir şeysiniz? Şuraya bincileri de sallayacağım çünkü çok güçsüz kalıyor devlerimiz. Yani başka yapacak bir şeyimiz var mı bilemiyorum. Buraya ganimet için de aldım bu arada. Yıldız almak için değil. Şuraya bir e, iyileştirme dağıtacağım. Binicilerimiz ölmesin. Şuraya bir okçu yüzde kasalım. İnşallah bir yıldız alırız ama alamayacağız. Çok zor. Şuraya bir okçu görme abi. Artık görme yani. Ama yıldız alamayacağız. Şuraya bir okçu. Şuraya bir okçu. Şuraya bir atamadık.
Zaten buradan da yıldız alamadan çıkacağız ama bakacağım kaç ganimet vermiş. iki yüz bin, üç yüz bin. Güzel. Güzel bir ganimet. Arkadaşlar isterseniz şu inşaatçılar bir boşalsın. Bildiğiniz gibi az önce şey bastık. E, hızlandırma bastık. Bu inşaatçılar boşalsın, bir de ordularımız çıksın. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane inşaatçımız boşaldı. Bunu hemen dolduralım ki hızlandırmamız boşa gitmesin. Bir dakika, kayıt açık mı ona bakacağım. Tamam, güzel, devam ediyoruz. Şimdi ne basabiliriz bu şeyle, inşaatçıyla? Şuraya bir geleceğim, bir bakacağım neler var. altı saatlik sonda var. üç saatlik şeyler falan var. Şimdi bunların bitmesine kaç dakika var? üç saat. Ay dört saat. Şimdi ben acaba diyorum bunu kullansam mı? İşte hiç gerek yok ama video için neden olmasın? Ama gerek yok ya. Şu ordu kampını mı bassak? Ya en mantıklı ordu kampı diyeceğim de ben hava savunmasını dikeceğim. Her şeyi dikmiş olalım. Şöyle ben e, hava savunmasını da dikeceğim. Bir de saldırıya gidelim. Ben klan kaleme de doldurmuştum. Bunu beğenmedim ganimetini. Bu güzel işte. üç yüz bin abi bayağı iyi. Klan kalesi boş. Şöyle hemen saldırımıza başladım. Devleri bıraktım arkadaşlar. Arkalarına şöyle büyücüleri salladım. Kalan büyücüler. Şimdi duvar yıkıcıları şu anlık kullanmayacağım. Şu an biraz gereksiz geliyor. Ee, şurada bir şifa büyüsünü bırakacağım. Şimdi duvar yıkıcıları kullanabiliriz diyeceğim de çok kötü yere gitti. Şu köşeyi açmalarını ümit ediyordum ama kötü gittiler maalesef, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada ekrana mesaj geldiği için kusura bakmayın. Ee, şey yapıyoruz. Orayı ben sansür atarım zaten. Maalesef <laughs> bir dahakine zaten şu mesaj şeyini kapatacağım ya. Ekrandan geliyor ya, ona sinir oldum. P U B G falan oynarken ekranda gözüksün diye yapıyordum ama P U B G'yi de bıraktım, bayağı oldu. Yani beş altı ay olmuştur. Şöyle saldırımızı da üçledik bu arada. Evet, mükemmel diyor. üç yüz bin ganimet aldık ya, altın iksir bayağı iyi. Şöyle yıldız bonusumuz da geldi. Gördüğünüz gibi zaten kaç bin kara iksir? dört bin. Barbar Kralı için beş bin istiyordu. Aynen beş bin. Bir tane daha yıldız bonusu olsa iyiydi ama aa, buradan on bin kara iksir alabiliyoruz bu arada. Bunu alırız. Muhtemelen şu kara iksir deposu olduğunda zaten bu yarım saate bitecektir diye düşünüyorum. Şöyle bir ordu daha basalım güzel bir şekilde. Bunu toplasam mı? Toplamayacağım. Şuradaki kara iksiri alacağım. Öyle şey yapacağım. Şimdi bir inşaatçıyla biz hava savunmasını basmıştık değil mi? Aynen. Ee, arkadaşlar isterseniz şu yarım saat sonra ben bir geleyim, inşaatçılar bir boşalsın. Sonra devam edeceğiz.
Evet dostlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir inşaatçımız boşaldı. Şöyle kara iksir deposu da zaten e, bitmek üzere. Onunla şöyle bir saldırı yaparak hemen e, beklemiş olalım. Direkt bu köye saldıralım ya. Altını güzel, yüz elli bin idare eder. Bak, klan kalesi dolu mu değilmiş. Tamam güzel. Şuradan devleri salladım. Arkalarını. Büyücüler yine aynı şekilde. Duvar yıkıcılar biraz saçma gitti. Hatta orada yem ettik diyebilirim. Gerçi yem olmadı ya. O duvar açılırsa. Açılmadı. Neyse, sıkıntı yok. Şuradan binicileri sallayacağım. Okçu kulesini alalım oradan. Şimdi binicilere atacağım şeyleri. Şuraya da biniciler için bir tane şifayı bıraktım. Şuraya okçular. Şuraya. Şuraya birkaç tane. Köşede falan bir şey yok değil mi süreden? Boşuna beklemeyelim. Şuraya iki okçu attım. Havan orayı nasıl görüyor? Ya da orada dev bomba mı vardı? Tam göremedim ama havan orayı göremez yani diye düşünüyorum. Tamam, bunu da güzel bir şekilde yaşadık. Bu arada bayağı iş yapıyor dev büyücü ordusu. Gördüğünüz gibi ordunun yarısı da hayatta. Tabii klan kalemize binici almanın da faydaları var. <laughs> beş seviye. Bayağı iş yapıyor. Yani tek başına köyü üçlüyor yani biniciler. Şöyle saldırının bitmesini bekleyelim. Şöyle gördüğünüz gibi belediyeyi de indirdik. üç yıldızımızı cukkaladık. yirmi kupada gelmiş. Güzel. Şöyle kara iksir depomuz da bitti gördüğünüz gibi. Şurada bir görev daha bitmiş. Buradan bir görev daha almak istiyorum. Ne alsak? Şey alalım ya. Bir dakika, burada şey bombacı var mıydı? Ona göre duvar yıkma görevi alacağım. Açık mı? Yok, değilmiş maalesef. Ama başka bir görev alsak. Ee, şunu alalım ya, çok oyuncularda on top yok et görevini aldım. Bir ordu daha üretelim. Şöyle Barbar Kralı almak için de şuradan on kara eksi, o, ay on kara eksi, aynen. on kara eksi cidden gördüğünüz <laughs> gibi aldık. Barbar kralımızı da dikelim. Şöyle süresi de yok zaten. Şöyle baba gibi diktik oraya. Çok iyi duruyor bu arada. Laboratuvar da bitecek. Orada da bir tane askerimizi basacağız. Şimdi iki inşaatçımız var. Ne basma, basalım? Burada da açılmayan şeyler var. Sonda, Teslalar, bir de Karakışla. Ben ordu kampı basacağım. Bir tane de şey alalım. E, Tesla mı alsak? Karakışla'yı alalım ya. Aynen. Zaten şimdi laboratuvarda boşalacak. Yani yükselecek. Laboratuvar e, yükselince ne basabiliriz? Ejder açabiliriz. Ama ejderi şu an açmayacağım. Her şeyi bir açalım. Ondan sonra ejderi açarız. Yani en mantıklı o geliyor bana. Bir saldırıya daha gidelim. Bu sefer klan kalesiz gideceğim.
Şöyle. Maksat zaten ganimet kasmak amacımız. Güzel bir köy çıkar mı? Neyse gerek yok ya. Bir dakika laboratuvara bakacağım. Bu arada Barbar Kral kaç istiyor? altı bin. dört saat içinmiş. İyi ya, bunu da veririz. Şuradan e, şey toplayacağım klan kalemizden e, ganimetleri. Buradan da biraz duvar basır. Şu e, laboratuvar biterse. Bir de bu arada ordu kampı da hızlıca bitiyor bu arada. O bitince muhtemelen ben şuradan e, sondayı bir de şey alırım. Şöyle hemen bitmesini bekleyelim. Bitince geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi on saniye kaldı ve bitti. Şimdi ne basalım buradan? Ejder olsa ejderi basardım ama şimdiki dev mi? Büyücü mü? Balon mu? Bence balon ama barbar mı bassak ya da? Ya şu an kararsız kaldım. Büyücü basacağım ya, büyücü. Aynen. Büyücüyü bastım. Bu arada iki inşaatçım da boşaldı. Şuradan ben şeyi alacağım. Sondayı dikeceğim. Bir de bir tane Tesla'yı mı diksek? Anne ondan önce şuradaki duvarları basacağım bir dakika. Şimdi nasıl yapsak? Şunu al şuradan. Şuraya gel. Şu şekil basacağım. Ben biraz iksir harcayalım. Şimdi şuraya gel. Şuna tıkla. Şuradan şuradan şöyle. Bir de iksirle basalım. Güzel. Sarı duvarlara kadar getirdik. Hatta şuradan e, altında birkaç duvar daha basacağım. Zaten ucuz baya. Biz bu arada neyi dikecektik? Ona yetecek mi şey? Aynen Tesla üç yüz binmiş. Buradan birkaç daha basalım. üç yüz bine gelecek şekilde. Şuradan biraz iksirle basalım. Bütün hepsini zaten pembe duvar yaptık. Şöyle iksirle. Maksat sarı duvarımız kalmasın. Ordu kampımızda zaten iki seviye oldu. Buradan neler gelmiş ordu kampına? Okçu falan gelmiş. Buradan okçu basacağım. Birkaç dev basalım. Bir okçu. Şuradan hatta balon saldırısı yapmam ya. Dev iyi. Şuradan birkaç büyücü dev. Hatta şuradan biraz duvar yıkıcı da alalım. Aynen güzel. Ordumuz bu şekilde kalsın. Son inşaatçıyı da doldurup videoyu kapatmak istiyorum. Şöyle şuradan Tesla'yı dikeceğim. Tesla'yı nereye dikelim? Şuraya dikelim. Bu arada bu neydi? Kareksi sondası. Aynen. Onu e, şuraya almak istiyorum. Şu depoyu geri şu yerine alalım.
Bu neymiş? Kara kışla. Kışlayı da şu e, öbür kışlanın yerine aldım. Bu arada bu yükseltme şeyini de size demeyi unuttum. Video arasında yaptım. iki saniyelik. Hemen ne yükselttiğimizi görebilmek için. E, ben zaten son Tesla'yı da alırım. Yani bir tane inşaatçı pozisyonunda son Tesla'yı alırım. Bir de bir tane düzen yaparım. Bu hesabı da kasabiliriz. Yani bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Köy binası yedide ilk neler yapılmalı bunları sizlere gösterdim. Yani böyle direkt barbar kralı alın zaten. Bu bayağı önemli. Savaşlarda bayağı işinize yarayacak. Hatta şuradan da bir laboratuvar iksiri kullanacağım. Bir tane yeterli. Buradan isteğimizi de tazeleyelim. Ben videodan sonra doldururum. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.